Orada bulunanlar sustular. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sorusunu üç kere tekrarladı. O topluluk içerisinden olan bir adam, evet ya Resulullah dedi. O zaman Allah Resulü şöyle buyurdu kıymetli kardeşlerim. Hayırlınız kendisinden hayır umulan ve şerrinden emin olunandır. Şerliniz ise kıymetli kardeşlerim, kendisinden hayır beklenmeyen ve şerrinden emin olunmayandır. Aziz kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizin katında hayırlı, iyi ya da şerli, kötü bir insan olarak kayıtlara geçmenin aslında insanlarla ilişkilerimize tutunduğumuz iyi ya da kötü tavra bağlı olduğunu böylece anlatmıştır kıymetli kardeşlerim. Nitekim bir başka defasında da hayır ve şerrin iman ve ahlakla olan bağını şöyle izah etmiştir Peygamber Efendimiz. Sizin şerlilerinizin kim olduğunu söyleyeyim. Onlar çok ve lüzumsuz konuşan, konuşurken laubali davranıp ağzına gelen her şeyi söyleyen kimselerdir. Bu bize bir şey hatırlatıyor mu kıymetli kardeşlerim? Hatırlatıyor mu? Günümüzdeki işte İslam ümmetinin ekseriyeti bu durumda değil mi kıymetli kardeşlerim? Hayırlılarınızı söyleyeyim mi? Ne dersiniz diye sorduğu zaman Peygamber Efendimiz, onlar, onlar da güzel ahlaklı olanlarınızdır. Ya kıymetli kardeşlerim. Evet, Peygamber Efendimiz böyle tarif ediyordu. Böyle anlatıyordu. Aziz kardeşlerim, varlık gayemiz hayra anahtar, şerre kilit olarak iyiliği kolaylaştırıp kötülüğe engel olarak Allah'ın rızasını kazanmaktır. Kişinin gücü nispetinde hayrı gaye edinmesi, şerre karşı mücadele etmesi iman ve ahlak bakımından olgunluğunu gösterir kıymetli kardeşlerim. Hayırlı hizmetleri sadece desteklemekle kalmayıp bu hizmetleri gücümüz nispetinde kendimiz de yapmalıyız. Daima iyi tavsiye etmeli, kötüye dur demeliyiz kıymetli kardeşlerim. Hayır peşinde koşanlar hayırla yad edilirler. Bunu unutmayalım. Hayır peşinde koşanlar hayırla yad edilirler. Emaneti teslim ettikten sonra, yani öldükten sonra hayırla yad edilmek istiyorsak, işte Peygamber Efendimizin bu uyarılarını dikkate alıp hayat